Aha hemşerim, aha, peşin.
Benzin bidonları falan var.
Peşin, bunlar zor
Bunlar.
Ben çektim benzin bidonunu, ben de
söyle.
Bunlar daha bu az.
yanıyordum onunla birlikte az daha.
Böyle bidonlarla geziyor.
Lan ben de yanıyordum.
Sizin mal sahibi, mal sahibi, mal sahibi.
Aa buradan eltim gördü arabalar yanıyor diye çocuk çığır çığır çığırdı.
Bu mal sahibi.
Ben mal sahibiyim.
Sizin arabanızda
Ben
Evet, evet, aha.
gördüm.
yanık da orada öyle yanık.
O onun, bu kaynını, o kaynını.
Siz müdahale ederken saçlarınız mı yandı?
Saçlarım yandı, kendim yanıyordum
Hala orada saçları yanıyor. Ne
Ellerimiz
oradan şöyle
söylüyor?
yandı baksana.
yazık müdahale ederken
Ellerimiz yandı.
Yani buranın can güvenliği yok hemşerim.
saçlarım, kollarım hep yanıyordu baksana. Yazık günah değil mi? Nerede devlet? Nerede sokağın hırsızı? Günde 10 kere geçiyorlar bu sokaklardan. Köşe başlarında onlar biliyorlar hep.
Yani gece var ya, gecemizde bile yatamıyoruz. Gecemizde yatamıyoruz.
Gece evimizde bile yatamıyor.
Yatamıyoruz.
Nedir bu kepazelik?
Kızlar gelip evden millet
Hepsini yüzden tanıyorum böyle bunlar sokağın başı her taraf hırsız dolu. O çıkıp oturan gündüz çalışmayanlar hepsi hırsız. Ne diyeceğim başka diyecek bir tarafım yok. Malımız devlet ödesin malımızı. He?
Kim ödeyecek bunun bedelini?
Hayret bir şey ya, biz yemiyor içmiyor mal bu sahibi yapıyor çoluğumuzu çocuğumuzu uğraşıyordu. Ne bu? Bize feş vuruyordu yanıyorduk, devlet kurtaracak mıydı bizi? Hırsızlar önce bir sahip çıksın. Önce bir Şahintepe'yi taramadan geçirsin, her tarafı bir taramadan geçirsin.
Çocuklarımız aha bu kadar işlerine çalıştı da bu malı kapının önüne getirdik.
Bizim çelik çocuk
Biz neden gelip de yakıyorlar?
milletinkiler de gündüz gündüz yattı ya.
Niye araştırmıyor?
Bizim çelik çocuk.
Niye sahip çıkmıyor?
He?
He? Bizim çocuklarımız gece gündüz çalışıyor.
Bizim polisiye devre atar.
Hırsızlar belki içimizde var da burada var da var da.
Altın şehirde benzinlikte yatmayı bilirler, sokak aralarında gezmeyi bilmezler.
Hırsız içimizde var da.
Bizim devletimiz böyle işte.
Ha.
Caddede devre atarlar, altın şehirde yatmayı bilirler, ara sokakları bırakırlar. Millet de rahat rahat gelir döker. Şunları da yapacaklardı.
Sökülüyor gezenleri takip etmiyorlar.
Yengem görmüş.
Şunlar hep
Bu abimin, o benim, o abimin. Bu yansıydı ne olacaktı? Evde yanacaktı. Bir kişi etmesi, görmesiyle.
Oradan çamaşır asıyormuş. Çamaşır asarken dışarı çıkmış, bakmış iki kişi burada bu tarafa doğru gelirken koyup kaçmışlar.
Abi gel böyle abi biraz.
İki kişi buraya gel, iki kişi buraya, iki kişi de orada kamyon falan, onlar yakarak gitmişler.
Yazık yani.
bunları da yakmıyor.
Çocuğun olsa ben.